Rize Denizcilik Müzesi, Rize Belediyesi tarafından düzenlenen açılış töreniyle hayata geçirildi. Törenin açılış konuşmasını yapan Rize Belediye Başkanı Rahmi Metin, Boğaz Mahallesi Deniz Feneri Sosyal Tesislerinde kurulan bu özel müzenin önemini vurguladı.
Rize'de müze belki kültürünü başlatma adına denizcilikten başlamamız, mekan fiziksel olarak ufak ama nitelik olarak, kalite olarak içerisinde çok değerli eserlerin barındırıldığı bir mekan olmuş oldu. Bu tür müzeler biraz daha spesifik alana hitap ettiği için Türkiye'de çok az bulunan müzelerden biri olmuş olacak.
Müze, geleneksel tekneleri bünyesinde barındırırken Karadeniz'in zengin balık türlerini ve denizcilikte kullanılan çeşitli materyalleri de etkileyici bir şekilde sergiliyor. Maketleri ve takaları içeren müzenin girişinde Rize'nin tarihine ışık tutan fotoğraflar da ziyaretçilere eşlik ediyor. Rize Belediye Başkanı'nın öncülüğünde hayata geçirilen bu kültürel mirasla denizcilik tutkunlarına ve tarih severlere unutulmaz bir deneyim sunulması amaçlanıyor.